Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de Arap'ı gez aldı, açtım davara. Gelsin diye. Hepsini birden açmıyorum. Sıkıntı oluyor. Arkadaşlar beğenmeyi, paylaşmayı unutmayacağız. Saygılarımı sunuyorum. Adrenalin yaşamak isteyen de burayı beğensin, abone olsun. Doğayı, hayvanları seven de beğensin, abone olsun. Ağır ağır, birden yok. Ağır ağır bakacağız. Hadi selamlar, saygılar. Arap. Kangalın envai çeşidi. Akbaş, Malaklı, Anadolu çoban hepsi bulunur arkadaşlar. Sevenler bizleri takip etsin. Bakın şimdi bu boz kangal, ondan kara kılçıdan enik alacağız inşallah. Seneye köpekleri hep kardeş büyüteceğiz. Çok süper burnu vardır, dümdüz. Tam aranılan köpektir. Davara ne ya muayyer. Ha vermiyorum tabi. Yani muayyer derken bazıları öyle diyor ya. Hadi sevgiler saygılar. Fotoğrafa bakın, fotoğrafa. Vay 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 vay.